15.11.2025 saat 13. Sayın Reis Er Adak Bey'in yumuşatma ve tezgah altı ozmoz sisteminin montajı tamamlandı. Boş kutular burada. Eski hattı düzeltildi. Eski hattı direkt dikey gidişler vardı. Onlar düzeltildi. Duvar delinmek suretiyle aşağı montajı yapıldı. Alt hattı yeniden düzenlendi. Tezgah altı su arıtma sisteminin montajı da yapıldı. Özel donanım sistem. Normalde evin girişine bağlanacaktı. Ama evin girişi ne yazık ki uygun olmadığı için sistemi buraya aldık. Yukarıdan duvarı delmek suretiyle borulamak yaparak yumuşatma sistemini buraya entegre ettik. Sayın Reis Bey ve ailesine hayırlı uğurlu olması dileğiyle.